Ya dediğim gibi arkadaşlar, bilgisayarların götü kalktı. Hocam affedersin ya ama tespit bu. Söylenmesi gereken şey altının çizilmesi. I gotta emphasize that bilgisayarlar ayaklar baş oldu hocam. Buraya biz çıkarttık buraya. Buraya çıkarttık bilgisayar. Benim insanlığımı soramaz ya. Benim insanlığımı soramaz. Benim insanlığımı dokuz tane karenin içerisindeki dört tane trafik lambasını bulmak benim insanlığımı belirlemez ha. Arkadaşlar benim insanlığımı oradaki motosiklet tekerleğini bulmak benim ins- bizim insanlığımızı, sizi de katıyorum evet, bizim insanlığımızı asla ve asla belirlemez. Bana sorsun, desin ki komşun açken tok yatıyor musun? Bana bunu sorsun. Bana desin ki ya olduğun gibi görünüyor musun ya da göründüğün gibi oluyor musun desin. Namusunu, şerefini beş paraya satıyor musun desin. Allah'ından başkasına Allah diye tapıyor musun desin. Bana gelsin bunlarla. Ve o zaman ona vereceğim bir cevabım var. O zaman ona vereceğim çok güzel bir cevabım var. Resim ayıklamayla insanlık olmaz.